YouTube kanalımdan, benim mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte sebzeli, tavuklu, bol vitaminli brokoli çorbası hazırlayacağız. Bunun için yarım kilo brokolimiz var. Küçük küçük parçalar haline getirip yıkadığım, hazırladığım. Bir adet kuru soğanımız var, doğradığım. Bir adet patates, bir adet havucumuz var. Küp küp doğradım bunları. Bir yemek kaşığı tereyağı kullanacağız pişirme aşamasında. Bir çay bardağı süt kullanıyoruz. Bir yemek kaşığı un, toz biber, karabiber kullanacağız. Siz çiğ krema da kullanabilirsiniz. Kremayla da tadı çok güzel oluyor. Evet, şimdi tüm malzemelerimizi saydıktan sonra tenceremizi alalım. Bu arada bir adet tavuk göğsümüz var. Onu da tencereye aldım, haşlanmaya bıraktım. Hem suyunu kullanacağız hem etini kullanacağız. Tüm malzemelerimizi koyduktan sonra birazcık da tuz ilave ekleyelim. Suyunu da ilave edeceğiz. Haşlandıktan sonra tekrarında suyunu da kullanacağız. Şimdi kapağını bırakıp haşlanmaya bırakalım. Evet, bu arada da tavuk göğsümüz haşlanıyor. Tencere bol suda haşlıyorum çünkü suyunu da kullanacağım. Haşlandıktan sonra büyük bir tenceremize tüm malzemelerimizi alalım. Biraz zeytinyağı, bir yemek kaşığı tereyağımız vardı. İyicene eriyene kadar karıştıralım. Unumuzu katıp bunun kokusu gidene kadar birkaç dakika çevirelim yağda. Un bağlamasını yapacak, kıvam verecek hem de güzel bir tat verecek. Evet, şimdi sebzelerimizi ilave edelim. Güzelce haşlandı sebzelerimiz. Suyunu da ilave edeceğiz. Haşlanan tavuk göğsümüzü didikledikten sonra içine atalım. Sonrasında blenderla güzelce ezelim. Blenderdan geçirdikten sonra içinde tavuk göğsü olduğu parçacıkları falan hiç kalmıyor. Hem daha çok lezzetli, besleyici oluyor. Bir çay bardağı sütümüzü ilave edelim. Dediğim gibi krema da kullanabilirsiniz. Çiğ krema kıvamı, koyuluğu bu renk, bu şekilde olacak. Şimdi üzerine biraz tuz biber, toz biber, karabiber ve tuz ilave edip servis tabağımıza alalım. Birkaç taşım pişirelim bu arada, sütün çiğliği gitsin. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte benim mutfağımda bu sebzeli tavuklu brokoli çorbası hazırladım. Benim mutfağımı izleyen herkes beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayın. Görüş ve önerilerinizi bekliyorum. Hepinize afiyet olsun.